D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X and Y and Z. Now you heard my A B C. Tell me what you think of me. Come, dear mother, hear me say what I can do with A B C. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X and Y and Z. Now you heard my A B C. Tell me what you think of me.
Şimdi dinle hip hop'ı, ben bu rap'in aşığı. Raple dalga geçilmez, bu bir hayat masalı. Sözlerimden aldığın, hayatımdan kalıntı. Mirzahtır benim adım, hayalleri çalındı. Yıllar önce gördüğüm, dövdüğüm ve sövdüğüm, yapayalnız bir çocuktu, hayatıysa kördüğüm. iki bin on ikide öldüm, dirildim ve döndüm. Rap'i buldum, yaşantımda doğruları gördüm. Umutlarım azaldı, gündüzlerim karardı. Zaman geçsin diye artık uykularım çoğaldı. Hiçbir gayret kalmadı, sanki vücut yaşlandı. Ağırlaştı birden beden, hayallerim yol aldı. Zorlaştı bunca yol, kaçıp gitmek inan zor. Düşünceler karmaşık, hayat beni gördü hor. Göz altlarımsa mosmor, sağ kolumsa artık sol. Kalbim hasta değil ama bağırsakta kitle bol. Kendimi ben bildim bilemezken çok geç kaldım ama daha gencim. Hep sevgiyi sildim beynimden, hastalıkla yüz yüze kaldım ben. Kendimi ben bildim bilemezken çok geç kaldım ama daha gencim. Hep sevgiyi sildim beynimden, hastalıkla yüz yüze kaldım ben. Her bir gecem soğuktu, gündüzümse boktu. Ailemle her bir kavgam freestyle oldu. Oldu, gözlerime gözlerime yaş doldu. İstemezdim bunca olay ama hayat koydu. Hatıralar dolduruldu, görülmüş bu benliğimin nedeni ise yolsuzluktu, parasızlık sebebi. Geçmişimde olsam ve o zaman da dursam, hayal edip dururdum gelecekte ne olsam. Onca ağır hasta gördüm, umutları yüksekte. Yüzlerinde maske vardı, gülerlerdi dış yüze. İçlerine girdiğimde anladım ben Sevgine hayalleri dimdikti öleceğini bilse de. Yıllar önce bir çocuktum, büyümeyi akla koydum. Şimdi ise küçülmektir benim tek bir umudum. Gündüzleri karanlık yataklarda uyurdum. Farklıydım her zaman çünkü kanser oldum. Kendimi ben bildim bilemezken çok geç kaldım ama daha gencim. Hep sevgiyi sildim beynimden, hastalıkla yüz yüze kaldım ben. Kendimi ben bildim bilemezken çok geç kaldım ama daha gencim. Hep sevgiyi sildim beynimden, hastalıkla yüz yüze kaldım ben. Dışarıya gidememek, gözlerimle görememek, çok zor geldi bana bu dert, yaşamadan bilememek. Ellerimle ellemek, temas edip izlemek, kilitlendi bunlar bana, yasaklandı bugüne dek. Kendimi ben bildim bilemezken çok geç kaldım ama daha gencim. Hep sevgiyi sildim beynimden, hastalıkla yüz yüze kaldım ben.
Sevgili arkadaşlar, Mirzah Akyol şu anda bizi izliyor. Kendisi e, maalesef biraz hasta. Bir lösemi hastası ve Bizim Çocuklar ve Barışcan programına daha önce sizin gibi konuk olmuştu. Ve e, şu anda Bizim Çocuklar ve Barışcan programında onun klibini izledik. Buradan ona sevgilerimizi yolluyoruz. Her şeye rağmen e, müzikle olan ilgisini koparmadı ve hala e, yattığı hastanede müzikle ilgileniyor. Çünkü biliyor ki müzikle ne kadar çok ilgilenirse e, müzik e, onu iyileştirecek, ona inanıyor ve o yüzden müzikten kopmadı. Müzikle olan ilgisi her zaman olacak ve işte son şarkısını yine hastanede yaptı e, ve şarkısına Kanser adını taktı. E, Kanser adlı şarkısını az önce izledik. Buradan kendisine e, şöyle bir el sallayalım. Sevgilerimizi yollayalım kendisine. Yanında olduğumuzu söyleyelim. Umarım en kısa zamanda iyileşecektir. E, ve bizimle beraber yine bizim yanımıza gelecektir. Programımıza konuk olacaktır. Ailesine, sevenleriyle kavuşacaktır. Onlarla beraber olacaktır. Eminim çok kısa zamanda iyileşecektir. Mirzah, seni çok seviyoruz.